Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamaya devam ediyoruz. Birazcık fazla video yapmadım. Evet. Oyun sesi çok fazla. Bir saniye. Arkadaşlar, bir sonraki videomu Five Nights at Nightmare yapacağım. Yani o eski videolarımdan birisini yapacağım. Arkadaşlar, <laughs> videolarımı izleyin lütfen görseniz. Nasıl anlatacağım? Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu arada kulübümüze etkinlik bitince kulübümüze gelebilirsiniz. Yani Baba Prolar kulübüne gelebilirsiniz. Ya da başka bir kulübe gelebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bakın. Şimdiden bir söz veriyorum. Bu sözü tutacağım. Arkadaşlar bu kanal ya da başka bir kanal 10.000 kupa olduğu bu kanal ya da benim başka bir kanalım 10.000 kupa olduğu, ay 10.000 kupa demişim. 10.000 abone olduğu zaman, tamam mı bak, bir gün eğer bu kanal 10.000 abone olursa bu oynadığım hesabı birisine vereceğim. Hediye edeceğim. Sıfır şaka. Sıfır şaka. Gerçekten size sıfır şaka söylüyorum. Hadi be.
Invisibility.
Arkadaşlar oyun önerileriniz ya da karakter önerileriniz varsa yazın lütfen. Ne alsam? Şunu alacağım. Evet arkadaşlar, oyuna daha yeni giriyorum. Arkadaşlar bu arada hastayım. Geçmiş olsun dileklerinizi alırım. Yani alırım işte. Uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar acaba sesim çok az mı geliyor ya da çok fazla mı geliyor? Onu yazarsanız sevinirim. Lütfen yazın ama. Yazmamazlık yapmayın. Video izleyip yazmamazlık yapmayın. Videoyu sonuna kadar falan izleyin, hepsini yapın. Allah Allah.
Sun ya. Küçük oluyoruz ya. Küçük kanala kalıyoruz. Sonra kanal borusu oluyoruz ya. Size anlat. Dombili. Dombili. Ne yapıyorsun? Kardeşim ne yapmayı planlıyorsun acaba? Allahu Ekber. Ya hayır ya. Tut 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 tut. Lan gel lan. Hayır. Ya canım da olsaydı orada hepsinin içinden geçip golleri yağdırıp çikolatalı ekmek yemeyecektim. Şaka şaka. Biz çikolatalı ekmek sevenler birliği. Among Us. Arkadaşlar Baba Pro olduğum için yana yıldız oyuncu ben olacaktım. Neyse. Ne yapsam lan? Canım çok sıkıldı ya. Bir anda Brawl Stars'tan çıkıp Granny falan girebilirim yani. Öyle bir moddayım şu an. Lan Granny'den çıkıp başka oyun yükleyeyim, ona falan da girebilirim. Arkadaşlar bu arada bundan sonra ara ara Brawl Stars atmaya başlayacağım. Çünkü ben FNAF seven biriyim. FNAF severler birliği. Amber mi alsam, Meg mi alsam, Kenji mi alsam, Lily mi alsam, ne alsam? Bunu alacağım. Yok. Şunu alacağım. Yok, bunu almam. Ne alsam oğlum ya? Sıkıcı. Çok sıkıldım. Sıkıldım ben. Çok sıkıldım. Pardon. Zombi oynayacağım.
It's time to level up.
Ne diyorum oğlum ben ya? Attı hadi. Gol. Evet. Yani birisi kulaklık dinliyorsa şu an. Onun için özür dilerim. Onun için ayrıcalıkla özür. Öldüm. <laughs> Ağlıyorum. Ağlamam ben.
It's go time.
Havada uçarız, uçarız, uçarız. Neyse babası maç kazanıyor ya.
Gotta get that loot.
Muah, muah, muah. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar 50 abone olmayı çok istiyorum. 50 abone olursam YouTube videosu çekeceğim başka. Ne yapabilirim ki? YouTube videosundan başka ne yapabilirim ki?
Boombox crew.
Hayır, ben niye böyle bir şey yaptım? Ben niye böyle bir şey yaptım? Hayır. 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 Yedik golü ya. Adamlar bile dalga geçti bizle ya.
It's go time.
Arkadaşlar bu arada bu son maçımız. Bugün hiçbir maç kazanamadık ya. Arkadaşlar yarın telafi edeceğim. Yarın telafi edeceğim. Allah. Aa, adam geldi. Yani arkadaşlar birazcık erkeksi bir çığlık attım. Tamam olur mu? Monty Monty Limon taksi. Hop. Gol! Gol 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 gol. Son saniye attık.
To the boombox crew.
Hayır hayır hayır. Ortaya attık, fırlattık.
You got destroyed.
Gol! <laughs> Cugululu, çikolatalı ekmek. Çikolatalı ekmek.
Game on.
Evet arkadaşlar bugün bir saniye şunu açmam lazım. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar yarın Five Nights at Nightmare videosu geliyor. En son ikinci gecede kalmıştım. Üçüncü geceyi atacağım. İnşallah eski hesabımı atmış. Eski hesabımı bitirmiştim o oyunu. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın.